Merhaba arkadaşlar, bugün son konumuz olan çatılara geçeceğiz. Çatı nedir? Çatı, binayı yukarıdan gelen yağmur, kar ve rüzgar etkilerine karşı koruyan bina elemanıdır. Burada farklı çatı türlerini göreceğiz ve ders kapsamında çatının eğimini, çatının şekillerini, planda çatı nasıl düzenlenir bunu ve yapıldıkları malzemeye göre çatı türleri nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Çatı eğimlerine göre çatılar 3 sınıfa ayrılır arkadaşlar. Düz çatılar, orta eğimli çatılar ve dik eğimli çatılar. Eğimi 5 dereceye kadar olan çatılara düz çatılar denir. Genelde bu yazlık bölgelerde yapılan çatılardır. Orta eğimli çatılar 5 derece ile 40 derece arası yapılan çatılardır. Ülkemizin genelinde kullanılan çatı türlerinin en önemlisi bu çatı türüdür. Dik eğimli çatılar ise eğimleri 40 derecenin üstünde olan çatılardır. Bunlar genelde kar yükünün fazla olduğu yerlerde yapılırlar. Burada yine bakın düz eğimli çatı örneği 5 dereceye kadar olan çatı. Orta eğimli ülkemizde sıklıkla kullanılan çatı eğimi tipi ve dik çatı. Bunlar genellikle soğuk ülkelerde ve kar yükünün fazla olduğu ülkelerde kullanılmakta. Peki çatı eğimini nasıl belirliyoruz? Burada eğim açısı ark tanjant dik kenar bölü yatay kenar formülüne göre bakıyoruz. Örneğin yükseklik ikinci çatıyı ele alalım. 2 metre. Taban genişliği de şurası 5 metre olsun. 2 bölü 5'in nesini alıyorsunuz? Ark tanjantını alıyorsunuz. Bu size eğimi vermiş oluyor. Burada da oran cinsinden veriyoruz. Örneğin burası 1 metre, diğer kenar 3 metre, 1 bölü 3 eğimli bir çatı ifadesini veriyoruz. Burada ark tanjant almanıza gerek yok. Peki çatı şekilleri neler? Sundurma çatı, beçik çatı, kırma çatı, mansart çatı, kule çatı, fenerli çatı, şet çatı ve kombine çatı olmak üzere çatı türlerimiz mevcut.
Sundurma çatı genellikle garaj, kömürlük, balkon gibi yerlerde yapılırlar. Tek yüzeyli çatı da denilir. Maliyetleri azdır. Müstakil binalarda ayrık olarak uygulandığı gibi başka binaların duvarlarında da yapılabilmektedir. Beşik çatı, iki yönlü bir mahya kullanılan üçgen yüzeyli çatıdır. Kırma çatı, çok yüzeyli çatı da denilmektedir. Dörtgene ve eşit değerdeki eğimler vardır. Tüm saçaklar yatay ve genellikle aynı düzlem üzerindedir. Yüzeyler birbirine düz, eğik, düşük ve dere mahyalarıyla bağlanırlar. Bu şekilde bir tane örneğini görüyorsunuz. Dikdörtgen bir plan üzerinde basit bir kırma çatı örneğini göstermiş oluyoruz. Bunun hesabı ile ilgili bilgileri, bunun çizimi ile ilgili bilgileri önümüzdeki ders AutoCAD kullanarak size anlatmaya çalışacağım. Mansart çatı, beşik ya da kırma çatının iki ayrı eğimde uygulanmasıyla yapılır.
Geniş bir çatı alanı elde etmek, çatıda yaşam alanı oluşturmak ve eşyalar için büyük kapasiteye sahip bir yer oluşturmak için idealdir.
Şekilde buna bir örnek vardır. Kule çatı genellikle kare ya da dikdörtgen şeklinde küçük boyutlu plan üzerinde uygulanır. Dört taraflı olan çatı yüzeyleri tepede bir noktada birleşirler. Fenerli çatı, beşik ya da sundurma çatıların birbirine uygulanmasıyla oluşturulan çatı şeklidir. Şet çatı, beşik çatıların yan yana dizilmeleriyle oluşur. Ancak yüzeylerden daha çok güneş ışığı alabilmek için birbiriyle 90 derece açı yaparlar ve buralara pencere konularak burada güneş ışığının alınması sağlanır. Kombine çatı, sundurma çatı yüzeylerinin kademe olarak uygulanmasıyla oluşturulur. Fenerli, şet ve kombine çatılar genellikle fabrika, iş yerleri, sera, ahır gibi yerlerde çatıyı yükseltmemek ve daha çok güneş ışığı alabilmek amacıyla yapılan yapılardır. Planda çatı düzenlenmesi bugünkü dersimizde mantığını anlatacağım. Önümüzdeki ders uygulamasını yapacağız.
Planı dörtgenlere bölmek. Önce en geniş alandan başlanarak plan dörtgenlere bölünür. Sonra yine en büyük dikdörtgenden başlanarak saçak köşelerinden açıortaylar çizilir ve eğik mahyalar ortaya çıkartılır. Daha sonra bunların uç noktaları birleştirerek düz, düşük ve dere mahyalar belirlenir. Burada bir örneğini görüyorsunuz. Bakın A şeklinden en büyük dikdörtgen bölünüyor. Daha sonra köşelerden eğimler çiziliyor. Birleştiği noktalarla da çatı oluşturulmuş oluyor. Burada yine başka bir örneği var. Paralel çizgiler çizerek önce eşit aralıklarla plan dolduruluncaya kadar paralel çizgiler çizilir. Paralellerin köşe yaptığı noktalar birleştirilince eğik, düşük ve dere mahyalar, en içteki düz çizgiler birleştirilince de düz mahyalar ortaya çıkmaktadır. Her iki yöntemde de şekiller bu şekildedir. Bunda bakın paralel çizgiler çiziyoruz ve çizdiğimiz paralel çizgiler ile çatımızı oluşturuyoruz. Bunu da yine önümüzdeki ders göstereceğim örnek yön üzerinden. Ahşap çatı elemanları. Burada bir ahşap çatı görüyorsunuz ve bunun elemanlarını görüyorsunuz. Ahşap çatılar da kullanılan malzemeler nelerdir? Bırakma kirişleri, yastık kirişler, dikmeler, aşıklar, göğüslemeler, payandalar, yanlamalar, kuşaklar, rüzgar kirişleri ve mertekler. Bırakma kirişleri asma çatılarda makasların açılmaya karşı olan gerilmelerini karşılar. Betonarme bir döşeme üzerine oturmayıp duvar, kiriş gibi iki mesnet üzerinde oturan oturma çatılarına kirişlere de aynı isim verilir. Tek ya da çift parça halinde yapılabilirler. Burada E ile gösterdiğimiz bırakma kirişlerini görüyorsunuz. Betonarme bir yüzeye oturmuyor. Duvar üzerine mesnetlendiriliyor. Bakın yukarıdaki şekilde de 9 numarayla gördüğümüz kısım bırakma kirişi.
Bir sonraki kirişimiz yastık kirişler. Üstteki şekilde 6 numarayla gösterilen şekil, alttaki şekilde bu mevcut değil. Makaslardan bırakma kirişleri kanalıyla aldığı çatı yükünü üzerine oturduğu duvar, kiriş ya da döşemeye aktarırlar. Kesitleri 5/10, 8/16, 10/20 gibi olabilir. Geniş yüzeyler üzerine oturturlar. Duvar, kiriş ya da döşemeye bulonlarla ve bağlantı demirleriyle bağlanırlar. Alttaki şekilde bunun bir direkt bırakma kirişinin bulon yardımıyla bağlanmasını görüyorsunuz. Üsttekinde ise sadece altı gösterilmiş durumda. Üçüncü eleman dikmeler. Aşıklardan aldıkları yükü duvar kirişi ya da döşemeye aktarırlar. Kesitleri genellikle kare şeklindedir. Başka bir tanesi aşıklar. Merteklerin yükünü taşıyan kirişlerdir. Saçak üzerine oturana damlalık aşığı, saçak ve mahya arasında olana orta aşık, mahyadakine ise mahya aşığı ismi verilir. Bakın burada bir numarayla gösterilmiş kısım mahya aşığı olarak karşımıza çıkmakta. Çatının en üst noktasında. Göğüslemeler bir sonraki, bakın yukarıdaki şekilde 2 numarayla gösterilen kısım, diğerinde de A ile gösterilen kısım. A ile gösterilen kısım çok anlaşılmasa da yukarıda 2 ile gösterilen kesimi anlayabiliyoruz. Mahya aşığından askıya yükü aktaran eleman. Dikmelerden aşıkların altında vurulan ve genellikle 45 derece eğimlerle desteklenirler. Dikmelerin arasındaki açıklığın azaltılması ve ayrıca çatı boyu yönünün yatay hareketlerini önleme görevi yaparlar. Kesitleri dikme kesitlerine uygun olarak 8/8, 8/10, 5/10, 6/12 santim gibi yapılabilir. Bir sonraki eleman yanlamalar. Yukarıdaki şekilde 4 ile görüyorsunuz. Aşağıdaki şekilde de B ile gösteriyorsunuz. Zaten görüntüsünden anlayabileceğiniz gibi Destek amaçlı yapılan yapılardır. Asma çatılarda aşıklardan dikmelere gelen yükleri duvarlara ileten çubuklardır. Kesitleri payandalardaki gibi olmaktadır. 8. eleman kuşaklama ya da kuşaklar. Bir çatı makası üzerinde bulunan dikme, aşık, yanlama ve merteklerin her iki yüzeyinden birbirine bağlayan çubuklardır. Bağlandıkları parçalara kertme ile geçerek birleşme noktalarında kuvvetlenirler. Rüzgar kirişleri, çatı makaslarının rüzgar etkisiyle devrilmelerini önlemek için çatının her iki başından ilk iki ve son iki makası arasında çaprazlama çakılan kirişlerdir. Yalnızca merteklerle oluşturulan küçük çatılarda mertek altlarına çakılan bağlantı kirişleri de aynı görevi yaparlar. Bu rüzgar bağlantıları bazı durumlarda gergili demir çubuklarla da sağlanabilmektedir. Son olarak mertekler var. Bakın burada 3 numarayla gösterilen eleman. Alt şekilde de C ile gösterilen eleman. Aşıklar üzerine oturturlar. Bunun üstüne kaplama yapmaya yarar. Yani aslında kiremitlerin oturtturulabilmesi için oluşacak yüzeyin kirişidir de diyebiliriz bu elemanlara. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders sizlerle birlikte çatılar nasıl yapılır? Bu çatıların planları nasıl oluşturulur? Onu göstereceğim. Kitabınızda detaylı çizimler mevcut. Bu detaylı çizimlere bakarak da incelemelerde bulunabilirsiniz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.